Ehliyet Okulu'ndan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımızda bulunan eğitim videolarımız serisi içinde ilk yardım derslerine başlıyoruz. İlkyardım derslerimizin tamamı ise altı dersten oluşuyor. Peki neden ilkyardım dersleri almalıyız? Arkadaşlar, hayat güzel sürprizlerle olduğu kadar acı tecrübelerle de karşımıza çıkabiliyor maalesef. Bu acı tecrübelerin boyutu ne olursa olsun, aniden gelişen kazalarda anında ve doğru müdahale çok ama çok önemlidir. Herhangi bir kaza anında sağlık personelleri kaza yerine ulaşana kadar geçen birkaç dakikalık süre kazazede için hayati önem taşıyor olabilir. Üstelik yalnızca kazalar değil, deprem, yangın, heyelan gibi afetlerde ilk yardım bilgisine sahip kişilerin o anki varlığı son derece önem arz eder. Özetle şunu söyleyebilirim, kazalarda veya doğal afetlerde herhangi bir tıbbi araç gereç olmadan mevcut gereçlerle müdahale edebilecek ilk yardım eğitimi almış kişilere her zaman ihtiyaç duyulur. Bu bilgiye sahip olan kişilerin kaza anında etrafımızda olması ise hayat kurtarır. Bu hatırlatmalardan sonra ilk yardımın tanımı ve amacı ile başlayabiliriz. Çünkü bir ilk yardımcı bir olay anında bu tanım ve amaç doğrultusuna göre hareket etmelidir. İlkyardım, herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda veya herhangi bir olayda, sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacı ile bu konuda eğitim almış kişilerce ve olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. İlkyardımcı ise ilk yardım tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Peki ilk yardımcının öncelikli amacı ne olmalıdır? Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, hasta veya yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek ve iyileşmeyi kolaylaştırmak. Burada bilinmesi gereken şudur sevgili arkadaşlar, ilk yardımcının görevi hasta veya yaralıyı tedavi etmek değildir. Burada ise ilk yardımcının özelliklerini görüyoruz arkadaşlar. İlkyardımcı bir sağlık personeli kadar olmasa da insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olmalıdır.
Önce kendi can güvenliğini korumalı, çünkü kendi can güvenliğini koruyamayan kişi başkasına yardım edemez ve kendini de tehlikeye atmış olur. İlkyardımcı çevredeki kişileri organize edebilmeli ve gerektiğinde onlara görev vermelidir. Sakin, kendine güvenen ve pratik olmalı ve eldeki olanakları değerlendirebilmelidir. Ve son olarak olayı anında ve doğru olarak yüz on ikiye haber vermeli ve iyi bir iletişim becerisine sahip olmalıdır. İlkyardımcının öncelik sırası da çok önemlidir arkadaşlar. Yani birçok yaralının olduğu bir olayda ilkyardımcının önceliği nasıl olmalıdır, buna bakalım şimdi. İlk olarak yangın veya patlama riski varsa öncelik hemen oradaki insanları kurtarmak olmalıdır. Çünkü yardıma muhtaç kişinin her ne kadar o an sağlık problemi olmasa da bulunduğu ortam hayati risk oluşturuyorsa o kişinin hemen o bölgeden uzaklaştırılması gerekir. Tabii ilkyardımcı öncelikle kendi can güvenliğini tehlikeye atmamak şartıyla. İkinci sırada bilinci kapalı ve solunum ve nabız durması varsa ilkyardımcı hemen o kişiye müdahale etmelidir. Üçüncü önem sırası, kişi soluk almada güçlük çeken kişilere yardım edilmelidir. Dördüncü önem sırası, uzuv kopması ya da aşırı kan kaybı oluşuyorsa. Beşinci olarak açık karın yaralanmaları varsa. Altıncı sırada ise diğer yaralanmalar. Ve son olarak kırık veya çıkığı olan kişi öncelik sıralaması olarak en sona bırakılmalıdır. Yani oradaki yaralıların hayati risk durumlarına göre bir sıralama belirlemelidir. Ama yine belirteyim, öncelik patlama veya yangın riski olan bir yerdeki kişi veya kişileri kurtarmak olmalıdır. İlk yardımın temel uygulamalarına kısaca K B K diyoruz arkadaşlar. Yani koruma, bildirme ve kurtarma. Zaten ilk yardımcının herhangi bir olay karşısında yapacağı işlemlerde sırasıyla bu şekil olmalıdır. Koru, bildir ve kurtar. Koruma. İkinci bir kazanın olmaması için kazaya uğrayan araç veya araçlar imkan varsa yolun dışına ve güvenli bir alana alınmalıdır. Aracın kontağı kapatılmalı, el freni çekilmeli, araç L P G'li ise yani tüplü bir araç ise bagajdaki tüpün vanası mutlaka kapatılmalıdır. Olay bölgesinde yeterince görülebilmesi için aracın ön ve arkasına diğer sürücüleri uyarmak için işaretlemeler yapılmalıdır. Maalesef birçok kazada bu önlemler alınmadığı için ikinci, belki de üçüncü kazalarda olabiliyor. Olay yerinde yardımı engelleyecek nedenler varsa ortadan kaldırılmalıdır. Örneğin araçlardan savrulan parçalar olabilir. Bu parçalar belki de birazdan gelecek ambulansın geçişini zorlaştıracaktır. Veya olayı bölgesinde meraklı insanlar ve araçlar olacaktır. Bu durumda hem ilk yardımcının hem de gelecek olan sağlık personelinin işini zorlaştıracaktır.
Olay yerinde patlama olasılığına karşı sigara içilmemeli ve ateş yakılmamalıdır. Olay kapalı bir yerde gerçekleştiyse ortam mutlaka havalandırılmalıdır. Bildirme yüz on iki aranarak tıbbi yardımın istenmesini kapsar arkadaşlar. İlk yardımcı arama sırasında sakin olmalıdır. Telaşlı bir şekilde konuşulduğunda tabii ki sağlıklı bir iletişim kurulamayacaktır. Sorulan sorulara net ve anlaşılır cevaplar vermelidir. Görevli adres bilgisi isterse kolay ve anlaşılır bir şekilde tarif etmelidir. Bildirimi yapan kişi adını ve telefon numarasını görevliye söylemelidir. Çünkü telefon kapandıktan sonra belki de eksik kalan bir bilgi olabilir. Olayı doğru tanımlamalıdır. Hasta veya yaralı sayısı ve durumu hakkında bilgi vermelidir ve kesinlikle çağrı merkezindeki görevliden önce telefonu kapatmamalıdır. Bu videoda meydana gelen bir trafik kazasında koruma, bildirme ve kurtarmanın hangilerinin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Araçların arkasına reflektör bırakılarak koruma işlemi yapılmış arkadaşlar. Ayakta cep telefonu ile konuşan kişi ise yüz on ikiyi arayarak olayı bildiriyor. Koruma, bildirme ve kurtarmanın son aşaması olan kurtarma da ise ilk yardımcının yapması gerekenlere bakalım şimdi. Zaten bu aşama ile birlikte ilk yardımcı görevini tamamlamış olacaktır. Zorunlu olmadıkça hasta veya yaralı yerinden oynatılmamalıdır. Bir hasta veya yaralının yeri hangi şartlarda değiştirilmelidir sorusunun cevabını en son dersimiz olan taşıma teknikleri konusunda detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Hasta veya yaralının hızlı bir şekilde yaşam bulguları değerlendirilmeli ve öncelik belirlenmelidir. Hatırlarsanız ilk yardımcının önceliklerini konuşurken buna değinmiştim. Mutlaka hayati risk durumuna göre hareket etmelidir demiştim. Hasta veya yaralının baştan ayağa kadar tüm vücudu, kırık, kanama ve batan bir cismin olup olmadığına dair kontrol edilmelidir. Hasta veya yaralının vücut sıcaklığı düşmüş ise bir örtü yardımı ile vücudu sıcak tutulmalıdır. Kişiye bir şey yedirilip içirilmemelidir. Ancak bazı şartlarda kısmi olarak bir şeyler verilebilir. Mesela kan şekerinin düşmesi gibi. Olay bölgesinde diğer yardımcıları organize etmelidir. Hasta veya yaralının endişeleri giderilmeli, nazik ve hoşgörülü olunmalıdır. Çünkü yaralının bilinci açık ise büyük ihtimalle panik halindedir. Böyle bir durumda o kişinin korku ve endişelerini giderici ifadeler kullanmak gerekir. İlk yardımcı kendini tanıtmalı ve mutlaka ilk yardımcı olduğunu o kişiye söylemelidir. Böyle bir durumda yaralı güvende olduğunu hissedecektir ve bunu da o kişiye hissettirmesi gerekir.
Yaralıya yarası asla gösterilmemelidir. Hasta veya yaralı ile birlikte olay hakkında bilgiler kaydedilmelidir ve en önemli hususlardan birisi de sağlık personeli gelinceye kadar ilk yardıma devam etmeli ve olay yeri terk edilmemelidir. Bir kaza anında yaralının veya bir hastanın tedavi göreceği sağlık kuruluşuna kadar giden sürece hayat kurtarma zinciri denir değerli arkadaşlar. Hayat kurtarma zinciri ise burada görmüş olduğumuz gibi dört halkadan oluşur. Birinci halka bildirme, ikinci halka kurtarma, üçüncü halka olay yerinde ambulans ekiplerince yapılan müdahale ve dördüncü halka ise tedavi ünitelerinde yapılan müdahaledir. Birinci ve ikinci halkalar ilk yardımcının yapacağı işlemleri, üçüncü ve dördüncü halkalar ise sağlık personelinin yapacağı müdahaleleri kapsar. Böylece ilk yardımın ve ilk yardımcının tanımını, ilk yardımcının özelliklerini, önceliklerini ve görev alanını içeren konuları işlemiş olduk. Şimdi ise insan vücudu ile ilgili temel bilgileri tanıyalım. İlk yardımcının özelliklerinden birisi de insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması gerektiğini dersimizin başında konuşmuştuk. Bu amaçla insan vücudunun tanımını yapalım. İnsan vücudu, farklı görevleri olan birçok sistemin bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır. İnsan vücudunu oluşturan sistem şeması şöyle oluşur. İnsan vücudunun en küçük yapı taşına hücre denir. Zaten bunu birçoğumuz okul yıllarımızdan hatırlıyoruz bence ve hücreler dokuları oluşturur. Dokunun tanımı ise aynı tip hücrelerin bazı görevlerini yapmak üzere birleşerek meydana getirdikleri hücre topluluklarına doku denir. Dokular ise organları oluşturur. Organlarda bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Böylece sistemlerin bir araya gelmesiyle insan vücudu oluşmuş olur arkadaşlar. Tüm bu saydıklarımız insan vücudunun tanımı ile ilgili kısaca bilmemiz gereken teorik bilgiler olmalıdır. Bu bilgiler ışığında şimdi insan vücudunu oluşturan sistemleri sırasıyla tanıyalım. Hareket sistemi, vücudun hareketlerini sağlayan, şeklini veren ve destekleyen sistemdir. Hareket sistemi üç yapıdan oluşur arkadaşlar. Kemikler, eklemler ve kaslar. Kemikler, hareket sisteminde bulunan hareketsiz kısımlardır. Örneğin, kolumuzda bilek ile dirseğimiz arasındaki kısım veya ayak bileğimiz ile dizimiz arasında kalan kaval kemiği gibi. Eklemler, hareket sistemi içinde bulunan ve hareketli kısımlardır. Örneğin, bilek, diz, dirsek, parmaklarımızın hareket eden noktaları gibi ve kaslar ise eklem ve kemiği saran kısımlardır.
Sırada dolaşım sistemi var. Özellikle temel yaşam desteği ve kanamalar konusunda bize çok fayda sağlayacak bilgiler içeriyor. Bu sistem, kanın vücutta dolaşmasını sağlayan kapalı bir sistemdir sevgili arkadaşlar. Bu sistemi ve çalışma şeklini her ilk yardımcının mutlaka bilmesi gerekir. Dolaşım sistemi, kalp, damarlar ve damarlar içinde tüm vücuda ulaşan kandan oluşur. Kalp, göğüs boşluğu içinde her iki akciğer arasında ve göğüs kemiğinin hemen arkasında orta hatta bulunur. Özel kaslardan yapılı içi boş bir organdır. Yetişkin ve sağlıklı bir insanda dakikada altmış ila yüz kez kasılarak kanı damarlar içinde tüm vücuda ve akciğere pompalar. Kalp atım sayısı yetişkin bir insanda altmışa kadar yüz arasında olduğunu söyledim. Çocuklarda seksen ila yüz ve bebeklerde seksen ila yüz yirmi arası olur. Daha doğrusu olması gereken aralık budur. Tabii kişinin o anki yaptığı hareketlere veya heyecan durumuna göre değişkenlik gösterebilir. Örneğin spor yapan birisi veya sevinen ya da kötü bir haber alan bir kişinin kalp atım sayısı değişkenlik gösterebilir. Bu arada yaş gruplarını da tanıyalım. sıfır ile bir yaş aralığı olanlar bebek, bir ile on iki yaş arası olanlar çocuk ve on iki yaş üzeri olanlar ise yetişkin kabul edilir. Bu bilgi temel yaşam desteği konusunda bize lazım olacak arkadaşlar. Damarların görevi vücuttaki kanı bütün organlara taşımaktır. Vücudumuzda üç çeşit damar vardır. Atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar. Kanamalar konusunu işlediğimiz derste bu damar çeşitlerini tekrar konuşacağız. Ve dolaşım sisteminin son yapısı olan kanın görevine bakalım. Kanın vücudumuzda koruma, taşıma, savunma ve düzenleme görevi vardır. Bu görevler ise besin maddelerinin taşınması ve yapısal elemanların taşınmasıdır. Sağlıklı bir kişide vücut ağırlığının ortalama on üçte biri kandır. İnsan vücudunda bulunan bu kanın yüzde otuz beşi eksilirse hayati tehlike oluşur. Solunum sistemi, İnsanın soluma işlemi yapan sistemdir. Solunan havadaki oksijenin alınmasını ve soluma işleminden sonra oluşan karbondioksitin ağız ve burun aracılığı ile dışarı atılmasını sağlar. Hava yolu akciğerler ve diyaframdan oluşur. Hava yolu ağız ve burundan başlayıp akciğerlere kadar olan mesafedir. Akciğerler ise vücudumuzun göğüs bölgesinde ve iki tane bulunan bir organdır. Görevi oksijeni kana vermek ve kan içindeki karbondioksiti kandan atmaktır. Sağlıklı bir insan dakikada ortalama on iki ile yirmi arası soluma işlemi yapar. Sinir sistemi ve yapısında beyin, beyincik, omurilik soğanı, omurilik ve sinir dalları vardır.
Beyin, vücudumuzun kontrol ve bilinç merkezidir, yani komuta merkezidir. Gıdası oksijen ve şekerdir. Beyin, oksijen ve şeker yokluğundan çabuk etkilenir ve maalesef iyileşmesi güç bir organdır. Sinir sistemi içindeki beyinden sonra en önemli organımız ise omuriliktir. Beyinden çıkan sinir lifleri demetidir ve omurga kanalı içinde yer alır. Omurilik, beyinle organlar arasında haberleşmeyi sağlar, refleks ve hareketleri kontrol eder. Hasar görmesi halinde kısmi veya kalıcı felç oluşabilir. Özellikle hasta veya yaralı taşıma işlemlerinde kişinin omurilik yapısına zarar vermemek için çok dikkatli olmak gerekir. Kırık ve taşıma teknikleri konularında omurilik ile ilgili yine konuşuruz arkadaşlar. Sinir sisteminin sonuncusu ise sinir dallarıdır. Beyinden ve omurilikten çıkarlar. Omurilik yapısının bittiği yerden itibaren beyin ile organlar arasında haberleşmeyi sağlar. Böylece vücudumuzun her noktasına kadar ulaşırlar. Sindirim sistemi, ağızdan alınan besinlerin sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağıtılmasını sağlayan sistemdir. Bu sistemde ağız ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas, ince ve kalın bağırsaklar ve makat bulunur. İnsan vücudunu oluşturan sistemlerin sonuncusu ise boşaltım sistemidir. Kandaki ve vücuttaki zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Boşaltım sisteminin organları ise böbrekler, idrar kanalı, idrar torbası ve idrar borusu. Bu organlarımız karın bölgesinde bulunur. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgileri gördükten sonra yine vücudumuz ile ilgili birkaç bilgiyi de aktaralım ve dersimizi bitirelim. Nabız, kalpten atardamara pompalanan kanın atardamar duvarına yaptığı basınçtır. Yetişkin bir insanda nabız sayısının dakikada altmış ile yüz arası olduğunu dolaşım sistemini anlatırken hatırlarsanız söylemiştim. Nabzın en iyi hissedildiği bölgeleri ise burada görüyoruz. Nabız en iyi boyun bölgesinde bulunan radyal arter, yani şah damarından hissedilir arkadaşlar. Bebeklerde ise ön kol bileği, yani el bileğinin iç kısmından hissedilir. Sağlıklı bir insanda normal vücut sıcaklığı otuz altı buçuk derecedir. Bu değer bebek, çocuk veya yetişkinde fark etmez. kırk derece üstü ve otuz dört buçuk derecenin altı hayati risk oluşturur. Dersimizin son konusu ise bilincin tanımı. Bir kişi duyu organlarıyla, yani göz, kulak, burun ve deri aracılığı ile çevresinden gelen tüm uyarıları algılayıp tepki verebiliyorsa bilinci açıktır. Şayet algılayamıyor ve tepki gösteremiyorsa bilinci kapalıdır.
İlkyardım derslerimizin ikincisi olan temel yaşam desteği konusunu işlerken bilinç konusunu tekrar konuşacağız. Zaten bir ilkyardımcı hasta veya yaralıya yapacağı işlemleri ve vereceği pozisyonları kişinin bilinç durumuna göre belirler. Bilinç kontrolü, ilkyardımcının hasta veya yaralıda yapacağı ilk işlemdir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ilkyardım derslerinin birincisini tamamlamış olduk. İlkyardım derslerinin tamamı birbirini tamamlayan dersler olduğu için altı dersin tamamını da izlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci dersimizde yeniden görüşünceye kadar sağlıkla ve huzurla kalın ve kendinize iyi bakın.